Adamın canı bir ya.
Öldürürsün. Klip al, klip al, klip al.
Oy hayır.
Klip alsana o malı.
Gördün mü?
Ne oldu?
Dur bekle.
Şanslık bir şey yok.
Birazdan beni izle.
Oo.
Takıl takıl ha. Cilve yap millet. Ha, gözük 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 gözük. Şey gir.
Geldi.
Koş koş. Görünüyor muyuz ya? Yo.
Geldi geldi geldi. Lan geldi lan.
Kanka.
Hadi SG. Mal.
Ne veriyorsun karşına?
Ne veriyorsun?
Senden fazla RP, hasarın varsa kaç RP?
Senin benden fazla hasarın olma ihtimali dahilinde bile değil.
Varsa ne veriyorsun?
Gaspa bir tane yeni bir hero çıkarttı League of Legends, haberin var mı? Demir 5
Sussana Emre, Emre Emre,
Oyna oyna bak. Lan sen sövmediler mi kötü oynuyorsun diye?
Sen nereye gidiyorsun?
Sövmediler mi? Sen rage quit atmadın mı?
Gaspa sen nereye gidiyorsun? Gaspa sen nereye gidiyorsun? Orada kas mı var? Orada red mi var? Red yok, bir şey yok. Sen nereye gidiyorsun? Red yok, bir şey yok. Sen nereye gidiyorsun?
Ananı sikmeye gidiyorum orası.
Gaspa koridorda niye boş boş yürüyorsun? Gaspa koridorda niye
boş boş duracağım? Burada boş boş duracağım. Hiçbir şey yapmayacağım.
Raporla.
Sen var ya rapor yiyeceksin. Yarın oynamaya kalk bu oyunu sana. Yasak.
Raporlama yerine götürürsün. Raporlama.
Raporluyorum seni. Sana oyun oyun yok. Var ya AFK'ken ulti at diyor. Vallahi o daha işe yaradı bu arada.
Şans önce oraya oynarız kardeşim.
Sen var ya bir hareket et, senin o ağzına yüzüne sıçacağım.
Hiçbir şey yapamazsın.
Senin o ağzına yüzüne kusacağım herhalde.
Gir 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 bak nasıl öleceksin amına koydum herhalde. Gir gir.
Oğlum golemleri kessene, golemleri.
Ne kadar kötü oyuncusun sen ya.
Lan Agit 0-17 yöne ne anlatıyorsun lan?
Baba baba. Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun lan bu? Eşek.
Kimi klavye?
Ejder'e mejder'e girmezdin ama.
Sıfır.
Hasta mısın?
O sırada benim takım amına koyayım. Takım orospu.
Gaspa'ya bak abi, gene öldü kanka. Gene öldü. Utanmadı gene öldü.
Benim takım 31.
Utanmadı gene öldü ya.
Benim takım 31 çekiyor çünkü.
Arda şuna yardım etsene, manam yok.
Biz sana ejdere girme dedik.
Kes lan sesini.
Biz sana ejdere girme dedik. Gaspa göre ama adam 1-7 gidiyor. 1-7.
Gaspa tam bas.
Ya kes amına
koyayım. Kastırmasana.
Ya oğlum adamlar gelmiş, ben FF veriyorum.
Ya Gaspa kardeş. Kral bak.
Size bir daha da gelmiyorum. Size bir daha gelmiyorum.
Aha yapıştır yapıştır.
Siz de geleni siksin.
Harbi yapmayın harbi yapmayın.
Tamam Gaspa Gaspa. Gaspa. Tamam Gaspa bir şey diyeceğim. Gaspa gel gel. Gaspa bir şey diyeceğim Gaspa. Gaspa Gaspa bir şey diyeceğim.
Allah Allah ya.
Ondan sonra adamlar baron girecek ama.
Bakayım bakayım bakayım.
Senin o ananı sikerim lan orospunun oğlu.
O jungle'ı ben verir, peki o ejderi verir miyim dostlar?
Adamlara Ha yapsana.
Ya, Sen çalmasını iyi bilirsin. Bitlisler bilir çalmasını.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Oğlum o değmiyordu ki.
Başla başla. İzle.
Neyle çalacak ama? Ananı.
Senin o var ya, senin o var ya. Benim lan bu.
Hadi lan.
Bitirmeyin, bitirmeyin. Bitirme, bitirme, bitirme.
Bitirme, bitirme.
Sakın, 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 sakın. Sakın bitirme, sakın bitirme, sakın, sakın.
Gel tek
Adam kahrına.
O da ulti at.
Barona Ben burada duracağım, barona devam, ben burada duracağım.
Ulti at. Ulti at.
Gaspa ulti, gaspa ulti, gaspa ulti, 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 ulti.
Geldim ben. Senin ağzına sıçarım ben.